Bursa'nın Orhangazi ilçesi yakınlarında Gebze, Orhangazi, İzmir otoyolu inşaatına dinamit lokumu taşıyan minibüs önündeki tıra çarptı. Minibüs sürücüsünün yaralandığı kazada dinamit lokumlarının patlamaması için güvenlik tedbiri alınarak yolun tek şeridi bir süre ulaşıma kapatıldı. Dinamitler daha sonra başka bir araca yüklenerek şantiyeye götürüldü. Kaza bugün saat on sıralarında Bursa-Yalova Karayolu'nda meydana geldi. İnegöl'den yüklediği dinamit lokumlarını Gebze, Orhangazi, İzmir otoyolunun Körfez geçişindeki çalışmalarda kullanmak üzere Yalova'ya bağlı Laledere köyüne götüren Turan Aydın yönetimindeki minibüsle Süpürgelik mevkiinde önünde giden Hasan Yüksek'in kullandığı tıra çarptı. Kazada motor kısmı hurdaya dönen minibüsün şoförü Aydın yaralandı. Aydın çağrılan ambulansla Orhangazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.